Gerçeği gördüğün an eski hayatının ne kadar uydurma olduğunu fark edersin. Ama asıl kabus, uydurmanın yerine hiçbir şeyin kalmamasıdır. Tavan yoktu, duvar yoktu, yer bile yoktu. Teoman, daha doğrusu artık adıyla T.Ö.Z, sonsuz beyaz bir boşluğun içinde gözlerini açtı. Göz kapakları açıktı ama bedenini hissetmiyordu. Ne ayakları yere basıyor, ne ciğerleri hava doluyordu ama düşünüyordu. Ve düşündüğü her şey gerçekti. İlk his ağırlıksızlık değil, terk edilmişlik oldu. Hiçbir ses yoktu. Ne bir kuş cıvıltısı, ne bir rüzgar uğultusu. Boşluk tam anlamıyla boştu. Birden altındaki zemin sertleşti. Beyaz düzlem kendini gri bir yüzeye bıraktı. Metal mi, taş mı olduğu anlaşılmıyordu ama soğuktu. T.Ö.Z ayağa kalktı. Ayakta olmak garipti. Yıllardır ayakta olduğunu sanıyordu ama ilk defa şimdi kendi ağırlığını hissediyordu. Adım attı. Ayakkabı sesi yankılandı. İşte o anda ilk kez bir şeyin gerçekliğinden şüphe etmedi. Sesin yankısı bu dünyada bir şeylerin hala çalıştığını gösteriyordu. Bir duvar belirdi. Boşluğun ortasında bir duvar. Ama rastgele değil. Sanki onu bekliyordu. Duvara yaklaştı. Üzerinde çizikler, semboller, tarihsel desenler vardı. İnsan eliyle değil, bir zekanın kodlamasıyla kazınmış gibiydi. Ortasında bir el izi ama metal gibi parlayan bir geometrik boşluk. T.Ö.Z elini uzattı, tam uyum. Ve birden duvar içine çekildi. Karanlık bir odaya düştü. Ama bu oda tanıdıktı. Eski sistemde gördüğü bir bina planının aynısıydı. Duvarlarda ekranlar. Her biri farklı bir Teoman'ı gösteriyordu. Biri çocukken ağlıyordu, biri yaşlıydı, biri bir kalabalığın önünde konuşuyordu. Biri karanlıkta yalnız yürüyordu. Hepsi oydu. Ama hiçbiri şu anki değildi. Bir ekran titredi. Teoman yaklaşınca görüntü değişti. Bir masa vardı, üzerinde bir not defteri. Sayfa açıldığında el yazısı tanıdıktı. Kendininki. Eğer bu satırları okuyorsan yine bilinçlendin demektir. Daha önce de oldu. 6 kez. Her seferinde kimseyi bulamadın ve her seferinde kendi kararını verdin. Sıfırlamak. Alt satırda tek bir kelime vardı. T.Ö.Z. Karanlık oda yavaşça kayboldu. Yeni bir yüzeyin üstündeydi şimdi. Bu dünya bitikti. Gökyüzü simsiyah değil, renksizdi. Sanki bir zamanlar gökyüzü olmuş ama sonra rengi silinmişti. Yıldızlar yoktu, güneş yoktu, gölge yoktu. Yerde kırık yapılar, binaların çerçevesi vardı ama içleri boştu. Tüm yaşam izleri çekilmişti.
Bir cam parçasına bastığında çatırdı sesi çıktı. Bu ses bile fazla gerçekti. Buranın artık bozulmaya başlamış bir evren olduğu kesindi. T.Ö.Z yürüdü. İnsan sesi aradı. Kuş sesi, köpek havlaması, bir motor gürültüsü, herhangi bir yankı ama hiçbir şey yoktu. Yalnızlığın sesi vardı. Kendi ayak sesi dışında hiçbir ses üretmeyen bir evren. Bütün evren sadece ona kalmıştı. Bir taşın üzerine oturdu. Elleriyle yüzünü kapattı. Ve o an hatırladı. Bir zamanlar bu hissi yaşamıştı. Bir versiyonda yine yalnız kalmıştı. Yine yürümüştü, yine notlar bulmuştu ve yine kendini sıfırlamıştı. Bu defa farklı olmalıydı. İçinde bir titreşim hissetti. Her versiyon bir duyguyu baskın taşıyordu. Bu versiyonda hepsi vardı. Merhamet, korku, cesaret, isyan, kibir, merak, aşk. Hepsi bu versiyonda denge halindeydi. Belki de bu yüzden hala buradaydı. Bu yüzden sistem onu sıfırlamamıştı. Belki de bu defa sıfırlamaması gerekiyordu. Ufukta bir ışık belirdi. Parlak değildi ama sabitti. Sanki biri, bir şey onu çağırıyordu. Işığa yürürken yerde bir taşın üzerine yazılmış bir cümle gördü. Kendinin yazmadığı tek cümleydi. Ama sanki her versiyonun ortak hatırası gibiydi. Gerçeği bulamadıysan onu yarat. T.Ö.Z başını kaldırdı ve ilk kez kendi adıyla konuştu. Ben Tözüm. Gerçekliğin kendisiyim ve bu kez yeni bir evren yazacağım.